Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere tam da mevsimi iken nefis bir şeftali reçeli tarifi paylaşıyorum. Uzun süredir bu ölçüyle yapıyorum. Gerçekten kıvamıyla, dokusuyla muhteşem oluyor. Hemen tarifin yapılışına geçiyorum. Reçeli bir buçuk kilo şeftali ile hazırlıyorum. Öncesinde güzelce yıkadım. İlk olarak kabuklarını soyuyorum. Daha sonra çekirdeklerini çıkaracağım. Reçel hazırlarken orta sertlikte şeftali seçersek reçelimiz o kadar güzel olur. Pişme esnasında çok fazla dağılmaz. Kabuklarını soyarken de çok fazla derine inmeden ince bir şekilde soymaya dikkat ediyorum. Şeftaliler orta sertlikte olduğu için kabukları zar gibi çıkmıyor. Bu yüzden ince bir şekilde soyuyorum. Tamamını bu şekilde soyacağım. Daha sonra çekirdeklerini çıkardıktan sonra doğrama işlemine başlayacağım. Kabukların tamamını soydum. Şimdi çekirdeğini çıkarıyorum. Şeftaliyi ikiye böldüğümüzde bazen çekirdeği çıkmayabiliyor. Bu şekilde dilimleyerek rahatlıkla çıkartabilirsiniz. Çekirdeklerin tamamını çıkartıyorum. Daha sonra doğramaya başlayacağım. Şimdi doğrama işlemine başlıyorum. Bu şekilde ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde küp küp doğruyorum. İsterseniz elma dilimi şeklinde de doğrayabilirsiniz. Doğrama işlemi tamamen size kalmış. Gördüğünüz gibi şeftalilerin tamamını doğradım. Şimdi tencereye alıyorum. Bu şekilde geniş ve yayvan bir tencere kullanıyorum. Bu şekilde bir tencere kullanırsak şeftaliler ezilmeden rahatlıkla pişer. Gördüğünüz gibi tencereye biraz şeker, biraz şeftali olacak şekilde yerleştiriyorum. Toplamda iki yüz milim bardak ölçüsüyle dört su bardağı toz şeker kullanıyorum. Şeftali tatlıysa bu ölçü tam geliyor. Sizler de şeker miktarını ona göre ayarlayabilirsiniz. Şeker ve şeftaliyi kat kat olacak şekilde yerleştirdikten sonra üzerini kapatacağım. Bu şekilde sulanması için üç dört saat boyunca bekleteceğim. Sizin vaktiniz varsa bu şekilde hazırlayıp bir gece boyunca buzdolabında bekletirseniz daha da güzel olur.
Şimdi kapağını kapatacağım. Bu şekilde sulanana kadar üç dört saat boyunca oda sıcaklığında bekletiyorum. dört saatin sonunda gördüğünüz gibi şeftaliler suyunu güzelce bırakmış. Tencereyi ocağa almadan önce şekerin biraz daha erimesi için hafifçe gördüğünüz gibi karıştırıyorum. Bu sırada şeftalilerin dağılmaması için hafifçe karıştırmaya dikkat edelim. Tencereyi ocağa aldıktan sonra en kısık ayarda şeker eriyene kadar biraz karıştırıyorum. Şeker eridikten sonra ocağın ayarını biraz yükselteceğim. Şeker güzelce eridi. Ocağın ayarını orta dereceye ayarlıyorum. Tencerenin kapağını yarım olacak şekilde kapatıyorum. Daha sonra kaynamaya bırakıyorum. Gördüğünüz gibi kaynamaya başladı. Şimdi kapağını açıyorum. Bundan sonrasını kapağı açık bir şekilde pişirmeye devam edeceğim. Kaynamaya başladıktan sonra üzerinde yoğun bir köpük oluşuyor. Tam da bu sırada bir çay kaşığı tereyağı ekliyorum. Tereyağı kullandığımızda reçelin tadında hiçbir değişiklik olmuyor. Hem köpüklerin gitmesini sağlıyor hem de reçele biraz parlaklık veriyor. Tereyağı kullanmak istemezseniz üzerindeki köpükleri alarak aynı şekilde hazırlamaya devam edebilirsiniz. Reçel kaynamaya başladıktan sonra süre tutuyorum. yirmi beş dakika boyunca ara ara karıştırarak pişiriyorum. Bu sırada şeftalilerin dağılmaması için ocağın ayarı çok yüksek olmamalı. yirmi beş dakikanın sonunda ilk kıvam testini yapıyorum. Reçelim olmuş mu olmamış mı kontrol ediyorum. Reçelin suyundan dondurucuda bekletmiş olduğum bir tabağın içerisine biraz alıyorum. Bu şekilde tabağın soğukluğuyla reçel hızlı bir şekilde soğuyor ve kıvamını görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi hafif sıvı durumda. Biraz daha koyu olması için on dakika daha kaynatacağım. Aradan on dakika daha geçti. Reçelin kıvamını tekrar kontrol ediyorum. Reçelin suyundan dondurucuda soğumuş olan tabağın içerisine tekrar alıyorum. Hızlı bir şekilde soğuttuktan sonra kıvamını kontrol edeceğim. Bu şekilde kıvamını kontrol etmek için gerçekten büyük bir kolaylık oluyor. Reçelin soğuduktan sonraki hali bu şekilde. Damlalar bu şekilde akıyorsa reçel olmuş demektir. Şimdi üzerine limon ilavesi yapacağım. Bu şekilde biraz daha kaynatacağım. Kıvamı biraz daha koyulaşacak. Şimdi üzerine küçük bir limonun çeyreğini sıkıyorum. Daha sonra hafifçe karıştırdıktan sonra beş dakikada bu şekilde kaynatacağım. Daha sonra ocaktan alarak hızlı bir şekilde kavanozlara dolduracağım.
Reçeli ocaktan aldım. Sıcaklığı geçmeden hızlı bir şekilde kavanozlara dolduruyorum. Kapakların güzelce vakumlanabilmesi için mutlaka kaynar bir şekilde doldurmalıyız. Öncesinde kavanozları ve kapakları sıcak suyla güzelce yıkayıp kuruladım. Reçelin bozulmadan uzun süre saklanması için kavanozların ve kapakların öncesinde güzelce yıkanmış olması gerekiyor. Kavanozu kapak çizgisinden az aşağıda olacak şekilde doldurdum. Şimdi yeni kapakla sıkıca kapatıyorum. Kavanozun güzelce vakumlanabilmesi için e, kapakların mutlaka yeni olması gerekiyor. Kapağını kapattıktan sonra kapağı yukarı gelecek şekilde kenara alıyorum. Diğer kavanozları da aynı şekilde dolduruyorum. Kavanozları bu şekilde huni ile doldurduğum için e, kapak kısımları kirlenmiyor. Kapak kısımları kirlenirse mutlaka silip öyle kapatalım. Aksi halde kapaklar güzel vakumlanmaz ve hızlıca kapakları atabilir. Vermiş olduğum ölçülerden üç tane küçük boy kavanoz reçel elde ettim. Bir kavanozluk da reçel arttı. Onu bir kaseye alıyorum. Soğuduktan sonra sizlere kıvamını göstereceğim. Kavanozların güzelce vakumlanabilmesi için gördüğünüz gibi kapağı yukarı gelecek şekilde bir beze sarıyorum. Bu şekilde kendi halinde tamamen soğuyana kadar bir gece boyunca bekletiyorum. Tamamen soğuduktan sonra kapaklarının tutup tutmadığını kontrol ediyorum. Gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde vakumlanmış. Kapakları bu şekilde içeriye doğru çökükse güzel tutmuş demektir. Daha sonra serin ve güneş görmeyen bir yerde aylarca saklayabiliriz. Ayrıca açtığımız kavanozun bozulmaması için mutlaka buzdolabına kaldırmalıyız. Şimdi reçelin kıvamını sizlere göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi oda sıcaklığındaki hali bu şekilde. Buzdolabına kaldırdıktan sonra kıvamı biraz daha koyulaşıyor. Hem lezzetiyle hem de görüntüsüyle muhteşem bir reçel tarifi oldu. Gördüğünüz gibi şeftaliler hiç dağılmadı. Tane tane çok güzel bir şekilde duruyor. Umarım sizler de bu tarifi dener ve çok beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz bana destek olmak için abone olmayı, yorum bırakmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Ayrıca bu tarifi görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla rahatlıkla paylaşabilirsiniz. Tarifi hazırlayacak olan herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.